Bugün 24 Şubat. Yine gündem deprem. Yine canlar. Yine yüreğimiz kıpır kıpır. Gözyaşlarımız içimize akıyor. Kent Konseyi'nin, Sinop Kent Konseyi'nin yardım kampanyası gururlandırdı, duygulandırdı. Sinop hep birlikte el ele şu deponun hazırlığını göstermek istiyorum. Sinop Kent Konseyi'nin bu güzel organizasyonuyla depremzedelerimiz biz de yönlendiriyoruz. Her türlü ihtiyaçlarını karşılayabilecekler. Sinoplular el birliğiyle ne varsa elinden, gönlünden, yüreğinden hep beraber. İşte bu millet böyleyiz. İşte biz böyleyiz. Hep birlik oluruz. Çanakkale'deki gibi, Kurtuluş Savaşı'ndaki gibi. İşte buranın, bu güzelliklerin kahramanlarıyla da sizleri görüştüreyim. Sağ olun Sinoplular, bu arkadaşlarımız da Kent Konseyi görevlileri. Onlar da burada bekliyorlar. Yardımları organize ediyorlar. Bakın kitaplar, çantalar, öğrenci çantaları. Yine burada bakın bilgisayar, masa, çalışma masası burada. İşin kotaranlar burada ve Fehmi Hanım burada.
Merhaba.
Kent Konseyi Başkanı merhaba.
Merhaba.
Bir şeyler söyler misin bize? Bu güzel çalışmayı yürüttüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Ben bütün Sinoplulara teşekkür ediyorum. İzleyecekler biliyorum.
Evet, biz de bütün Sinop'ta kurumlara, STK'lara, herkese teşekkür ediyoruz.
Evet, evet. Herkes hep birlikte el ele bir yürek oldu.
Herkes güzel, evet.
Bu örnek, bu örnek.
Herkes.
İşte biz böyleyiz. İşte biz kazada, afette, tehlikede bir araya geliriz. Hep birlik oluruz. Sağ olun, var olun.